Minişler misafirliğe gidiyor. İyi seyirler. Ay canım çok sıkıldı. Annemin yanına gideyim bari. Belki annemle birlikte kek yaparız. Anne, anne. Kızım neden bağırıyorsun? Korktum valla. Anne, bir tane birlikte kek yapalım mı? Bu arada korkuttuğum için özür dilerim anne. Tamam tamam, bir şey olmadı. Özür dilemene gerek yok. Tamam anne. Anne seninle birlikte kek yapalım mı? Kek mi? Evet. Neden şaşırdın anne kek deyince? Çünkü kızım bugün misafirliğe gidiyoruz. Hani senin ana sınıfında en sevdiğin arkadaşına. Anne yoksa kumsallara mı gidiyoruz? Hayır kızım, Melisa'lara gidiyoruz. Melisa mı? Anne ben Melisa'yı hiç ama hiç sevmiyorum. Ben okula çok gıcık oluyorum. Ben gitmeyeceğim. Evde kalacağım. Sen tek başına gidebilirsin. Kızım benle gelmezsen sana istediğin Harry Potter setini almam. Harry Potter kitap setini. Tamam anne tamam geliyorum. Harry Potter kitap setin için geleceğim. Harry Potter kitap seti için geleceğim ben. Ama Harry Potter kitap setini sonra isteyeceğim anne eve gelince. Haberin olsun. İstiyorum yani. Tamam kızım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Kızım hadi gidelim ben dedim. Sen neden tekrar ediyorsun? Geldik. Din don din don. Kapı çalıyor. Çıkırt. Hoş geldiniz. Hoş bulduk arkadaşım. Hoş bulduk. Hoş geldiniz diyorum ya. Hoş geldiniz diyorum. Ben de hoş bulduk diyorum. Allah'ım ya kafam karıştı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Heh, şimdi doğru söyleyebildik arkadaşım ya. Aa, görmeyeli çok özlemişim seni. Ben de seni çok özlemişim. Ufaklık sen de gelsene. Geldim. Senin adın neydi bu arada? Adım Melis. Hadi içeri geçin. Ben şöyle oturayım. Ben de şöyle oturayım. Ah, kuyruğum kaymış. Kuyruğumu düzelttim. Ben de anne senin yanına oturacağım. Tamam kızım. Ufaklık sen istersen arkadaşının yanına gidebilirsin. Ufaklık demeseniz olur mu? Benim adım Melis. Aa, unuttum, özür dilerim Melis. Evet Melis, istersen arkadaşının yanına gidebilirsin. Ben okulda çok gıcık oluyorum. Gitmek istemiyorum. Git git, bir şey olmaz. Neden gıcık oluyorsun? İşte ben onu sevmiyorum. Olsun git, canın sıkılır burada. Biz muhabbet edeceğiz. Tamam, nerede odası ben bilmiyorum da. Koridordan dümdüz git, bir tane kapı var işte önündeki kapı. Tamam.
Ne demişti Melis'in annesi? Ay Melis'in annesi diyorum. Kumsal'ın annesi. <laughs> Melis'in annesi benim annem oluyor. Çünkü benim adım Melis. Yani Melis'in annesi benim annem oluyor. Çünkü benim adım Melis. Neden tekrar ediyorum, ilk kere söylüyorum ki. İşte Kumsal'ın annesi dümdüz git. Karşıda bir kapı var. Oradan giriyorum. Tık tık. Gel. Hey! Senin adın Melis. Ben sana çok gıcık oluyorum. Lütfen hemen odamdan çık. Ben de sana çok gıcık oluyorum. Lütfen bana bağırma. Bana bağırma diyorsun da sen kendin daha çok bağırıyorsun. Evet. Zaten buraya sadece annem bana Harry Potter kitabı alacak. Gelmezsem almaz. O yüzden geldim. Normalde gelmeyecektim. Sadece Harry Potter kitabı alacağı için geldim. Yoksa gelmeseydim almayacaktı. Harry Potter sen de mi çok seviyorsun? Evet, bayılıyorum filmlerine, kitaplarına. Aslında kitaplarını okumadım da bence filmleri kadar kitapları da güzeldir sence? Bence de. Biliyor musun? Benim Harry Potter kitap setim var. Aa, hiç bilmiyordum. Keşke benim de olsa. Ama annem bana alacak eve gidince. Aa, sen hiç filmlerini izledin mi? İzledim. Ben teyzemle birlikte birinci bölümünü ve ikinci bölümünü izledim. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim, bir öksürdüm. O zaman hadi videomuza devam edelim. Ben teyzemle birinci bölümünü ve ikinci bölümünü izlemiştim. Sen? Ben hiç izlemedim ama yarın izlemek istiyorum. Aa, oyun oynayalım mı? Ben artık oyuncaklarla çok oynamayı sevmediğim için oynamıyorum. Neden kaldırdık biliyor musun? Ben de hiç sevmiyorum oyuncaklarla oynamayı. Hemen canım sıkılıyor. Ben de kaldırdık o yüzden. Saklambaç oynayalım mı? Evin içinde oynamayalım. Ne yapalım o zaman? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Annemlerin yanına gidelim mi? Tamam, hadi gidelim. Geldik. Anne, biz Melis'le... Ay Melis diyorum. Melis benim adım. Benim adım Kumsal. Özür dilerim Kumsal. Kendi adımla karıştırdım Melis dedim. Benim adım Melis. Senin de adın Kumsal değil mi? Evet. Çocuklar güzel oynayabildiniz mi? Aslında oynayacak bir oyun bulamadığımız için yanınıza geldik. Tamam o zaman. Arkadaşım biz artık kalkalım. Tamam. Güle güle, yine bekleriz. Biz de bekleriz. Güle güle. Tamam, biz sizi kapıdan güle güle diyelim yine. Şu kapıdan geçirelim size.
Anne ben hep düşüyorum. Heh, düzgün durdum sonunda. Güle güle. Güle güle kumsal. Sonra yine bize oynamaya gelirsin. Bu sefer sizde oynadık. Bir daha da bize gelirsin, olur mu? Olur Melis. Güle güle. Kızım eve geldik sonunda. Hadi oturalım anne. Evet hadi oturalım. Şöyle oturayım. Beceremedim. Heh. Yine yamuk oturdum ama olsun. Heh. Düz oturmuş muyum? Oturmuşum tamam. Anne Harry Potter setini ne zaman alacaksın bana? Kızım hadi o zaman sipariş verelim. Ben hemen sipariş verip geliyorum. Telefonumu alayım şöyle. Tıt. Kızım duydun mu tıt sesini? Duydum anne. Ay ben de düştüm heyecandan. Harry Potter seti aldığın için heyecandan düştüm ben de. Kızım dıt sesini duyduğun için dıt sesi gelince kitap satın alınmış demek kitap seti. Kitap seti ne zaman geliyor biliyor musun? Ne zaman? Yarın kargoya verilecek. Kargoya verildikten birkaç gün sonra da gelir işte. Yani 3-4 gün sonra veya 5 gün sonra gelir. Oley, çok mutlu oldum anne. Teşekkürler anne. Bir şey değil kızım. Arkadaşlar siz de Harry Potter'ı seviyor musunuz? Ben çok ama çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Biraz delirdim galiba nedense. Biraz delirmiş gibi böyle böyle falan yaptım. Ondan özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlar açıksa yorum yazmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.